Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Bey. Siz kimsiniz? <laughs> Bugün arkadaşlar bizi ağlatacak animasyonları izleyeceğiz. Bakalım gerçekten bizi ağlatabilecek mi? Tabii ki sizleri ağlatmak istemezdim ama bu tarz videoları yorumlarda çok fazla istemişsiniz. Sizin istediğiniz videoları çekiyorum zaten. Başka hangi video tepki vermemi istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada bütün annelerin anneler gününü de kutluyorum. Bütün annelerin elinden öpüyorum. Anneler gününüz kutlu olsun. Videomuza like atıp yorum yapmayı unutmayın. O zaman hadi gelin bakalım videoyu izleyelim. <laughs> Tamam, bokunu çıkarma. Bak, bokunu çıkarma Burak. Bokunu çıkarma. Evet, hep birlikte şimdi bu videoya tepki verelim bakalım. Animasyonumuz bir bebek ile başladı şu anda. Annesi, annesi bebeği kucağına aldı. Oğlum anne ve çocuk ile ilgiliyse gerçekten ağlarım bu arada. Hassas noktamdır yani. Evet, annesi bebeği aldı kucağına. Seviyor şu anda yani, bir şey daha, animasyon yeni başlıyor. Evet, bebek ilk adımlarını atıyor. Annesi şu anda bebeği yürütüyor. Yürümeyi öğretiyor yani. Düştü, kaldırdı. Ve bebek çocuk oldu. Annesi çocuğu da kucağına taşıyor. Ağaçtan elma falan aldırdı. Güzel güzel annesiyle oyun oynuyor. Tamam, güldürmeyeceğim sizi. Bu videoda ciddi olacağım. Cidden sizi güldürmeyeceğim bu sefer. Evin içinde koşa, eğlene oyun oynuyorlar. Acaba çocuk ölecek mi? Tahminim yok ama. Evet, anne yaşlanmış arkadaşlar şu anda. Ya da yaşlanmamış mı? Tam anlayamadım, bir saniye. Dışarı çıktı, yaşlanmış. Aa bir dakika, anne değilmiş, kızıymış. Annesi ama cidden yaşlanmış, şimdi gördük. Kızı da büyümüş. Genç bir yetişkin kız olmuş. Oğlum sen de eski bacağı kesiklerdensin ha. Hemen manita yapmış. Manitada göl kenarında yürümek mi? Onda on aktivite. Aha, sakın öpüşmeyin. Oğlum bu video öyle bir video değil bak. Bu video ağlama videosu lütfen. Kusura bakmayın. Aha, evlendiler. Yüzük de taktı. Çok güzel. Çiçeği de attı. Kimse arkada yok. Aa, annesini de getirmişler. Allah razı olsun. Anneyi unutmadı. Evet. Animasyon şimdi başlıyor. Bebeğine mama yediriyor şu anda. Oğlum mamadan canım çekti lan. Nasıl bir animasyon bu? Canım çekti. Anneler gününe özel oldu bu arada bu videoda. Anneli bir ağlamama animasyonu.
Annesi yemek yaptı ama yemediler şu anda. Karı ve koca olarak annesinin yaptığı yemeği yemediler. Görüşürüz. Bay bay. Annesi üzüldü. Eski fotoğraflara bakıyor şu an. Kim bakıyor bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Annesi tek başına kaldı arkadaşlar. Aga be. Camdan bakıyor. Gelen giden var mı diye. Oğlum ama ben ağlarım, böyle yapmayın, ağlarım ben. <sighs> Duygulandım. Şerefsizim, duygulandım. Annesi çantasını alıyor ve dışarı çıkıyor. Kızını mı arayacak acaba? Otobüs bekliyor. Harbi detayın, detayına kadar yapmışlar yani. Güzel. Annesi otobüse bindi. Nereye gidiyor? Şehri mi terk ediyor yoksa? Derin derin düşünüyor. Ama niye ben bunu doğurdum ki? Bunu doğuracağıma taş doğuraydım, tek bıraktı beni. <laughs> Tamam tamam, güldürmeyeceğim sizi. Evet, bir köşede indi. İlerliyor. İlerliyor ve tarlaya geliyor. Ya hele şuraya iki domates ekmiştim, onu toplayayım gideyim. Yok yok, öyle bir şey değil. Burun da maşallah nasıl bir burunsa kocaman <laughs> yapmışlar. Burun değil, dört şeritli otoban anasını satayım. Evet, oturdu ve sessizliğini koruyor hala. Hassiktir. Tüylerim diken diken. Eski evine geldi. Çocuğu büyüttü, yürümeyi öğrettiği, ağaçtan elma topladığı eve geldiler. Derin derin düşünüyor. İçinden şu an Allah'ım neydi günahım diyor. Aha, eski günler aklına geliyor. Yapma yapma, tüylerim diken diken oldu. Her köşesinde bir anıları var. Burada başladı ve burada bitti.
Asiyetine sokayım lan Burak. Üzücü animasyonda bile gülüyorsun. Neyse arkadaşlar. Annelerimizin kıymetini bilelim. Bugün anneler günü, biliyorsunuz ki annelerimizi üzmeyelim. Onlar bizim hayattaki en önemli, en kıymet vereceğimiz kişiler annelerimiz. Biliyorsunuz ki cennet annelerin ayağı altındadır. Hoşça kalın. Bay bay.